Şimdi takdir ederseniz bir milli muharebe yapmak, Gökbey'i yapmak, şu anda jandarmaya teslimat hazırlıklarındayız. Veya Hürjet'i yapmak, bunlar komplike sistemler. Bu komplike sistemleri veya işte Anka üçü yapıyoruz şu anda. Bu komplike sistemlerde ne kadar paralelleştirebilirseniz işlemleri, o kadar kısa zamana bitirirsiniz onu. Ne kadar paralelleştir, paralelleştirebilirseniz işlemleri, o kadar zamanı kısaltıyorsunuz. Tabii TUSAŞ olarak tabii ben altı yılım var burada. Şunu gördük. E, mühendis sayımız Allah'a şükür altı bine bayağı yaklaştık şu anda. Tabii genç gelen mühendisler birinci güne üretim yapamıyorlar ama bir sene sonradan devreye girebiliyorlar. Yani bir ordumuz oluştu. Yani bin iki yüz kişiden altı bin kişiye geldik. Şimdi biz o zaman olayları paralelleyebiliyoruz. İşte bir tane süper kompütürümüz var burada. elli bin çekirdekli. Türkiye'deki en büyük makineden daha da büyük. E, mühendis sayımız çok iyi gittiği için yılda bin mühendis artıyoruz. Aslında verdiğimiz sözleri erken tutacağız Allah'ın izniyle. Bir de tabii bunun imalat tarafı var. İmalatta da teknisyen sayımız çok iyi gidiyor. Yaklaşık altı bin teknisyene geldik. Yani <clears throat> üç bin altına teknisyen sayısına. Şimdi altı bine geldik. E, paralellendirebiliyoruz. İnşallah çabuk çabuk bunları biz yetiştirip teslim edeceğiz. E, işin e, kabasını aldık. E, tabii daha ilk uçuşlar gerçekleşmedi Milli Muharip'te, Hürjet'te ama önümüzdeki günlerde geliyorlar. Atak iki'de önümüzdeki günler geliyorlar. E, hızlanan bir TUSAŞ göreceğiz. Çok normal. E, neden? Yatırımlarımız bitmek üzere, insanlarımız gelmek üzere, daha çok mühendisim, daha çok teknisyenimiz var. Tezgahlarımız gelmek üzere. Türkiye'deki piyasayı daha iyi kullanıyoruz, dünyayı kullanıyoruz. Biz şu anda e, Milli Muharip uçağımızı motor çalıştırarak rollout'a bayağı hazırladık anlamına geliyor. E, hazırladık yani şu anda. E, artık bundan sonra tören için biz Sayın Cumhurbaşkanımızdan gün bekleriz.